Delilik yavaş yavaş bedenini esir alıyor. Ama sen bunu bir türlü fark edemiyorsun. Çünkü aklın bedenini usulca ve gönüllü bir şekilde terk ediyor. Mantığın ise kafanı çevirmek, başka bir tarafa bakmak istiyor ama beyhude. Gördüğün manzaradan sonra mantık denilen kavram senin için çoktan yerle bir oldu. Kendini gerçekçi ve materyalist biri olarak tanımlardın eskiden. Bir zamanlar duygulardan uzak, mantıklı olan düşünce sistemin bir daha asla geri dönülemeyecek şekilde sakatlandı artık. Uzun lafın kısası deliriyorsun. Tabii tüm bunlar pekala bir rüya da olabilir. Çünkü daha önceden de buna benzer rüyalar görmüştün, değil mi? Ama sanki bugün o hassas sınır biraz aşıldı. Çünkü seninle konuşuyorlar. Onlar zihninin içindeler. O lanetli vızıltılı ses yankılanıyor kulaklarında. Sana tekrarlamaya cesaret dahi edemediğin şeyler söylüyorlar. Ph'nglui mglw'nafh C'thulhu R'lyeh wgah'nagl fhtagn. R'lyeh'deki evinde ölü Cthulhu düşler görerek bekliyor.